Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem gençlerin genelde kız arkadaşlarını, sevgililerini, flörtlerini bir araya getirmek için, geri getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmayı düşünürseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetlerimizi yaptıktan sonra gerekli olan işlem konusunda size yardımcı olurum. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evli çiftlerin çocukları olmadığında, bu durum bütün sağlık problemlerine bakıldığında, hastanelerde tedbirler alındıktan sonra hiçbir şey yok, çocuk olabilir dediği halde.
Burada niye ben hiç yemeğe denk gelemiyorum ya? Neden? Açım ama yemek yok.
Abi siz